Kızım. Gece. Su mu içeceksin? Su mu içeceksin kızım sen? İçecek misin su? Hmm. E suyun var burada. Ama bak burada var suyun. Ben koyuyorum buraya sana. Bak maman da var, suyun da var burada. Heh? Niye içmiyor? Niye kızım? Musluktan mı içeceksin? Buradan mı içmek istiyorsun? Hı? Dur açayım da iç bakalım. Dur. Dur. Heh. Hadi iç. İç bakalım, iç bakalım, iç. Bayılıyor şu kediler musluktan su içmeye. Bayılıyor ya. Her gün değiştir, saat başı değiştir, içmiyorlar abi kaptan. İlla musluktan içecekler. Bilimsel bir gerçekliği var mı acaba bu işin ya? Hiç bilmiyorum ya. Acaba var mı? İç kızım, iç kızım, iç. Ha. Aferin kızıma. Az senin dilini yerim ben. İç kızım. Evet evet iç bebeğim, iç, tamam. İç kızım. Aferin. Hı. Yani saat başı suyunu değiştir, yine içmiyor hayvan. İlle böyle açık musluk olacak. Ama hemen hemen bütün kediler böyle. Acaba dediğim gibi arkadaşlar bilimsel bir gerçekliği var mı? Ya da ne bileyim ya. Niye böylesiniz kızım siz? Hı? Hadi bakalım. Mesela bir sürahi, sürahiye dolduruyoruz insanlar olarak. Sürahi bitene kadar içiyoruz ondan. Ağzımızı musluğa dayamıyoruz sizin gibi. Ha? Senin gibi ben böyle yapmıyorum. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Hı? Abi benim benim kızıma. İç kızım, iç kızım, iç. Aferin. Çok susamış benim kızım. Ciğerlerim börtlü mü kızım? Hemen suyun var, içmiyorsun. Ben ne yapayım? Baba gelecek. İlla musluğu açacak. Ha? Gece hanım? Evet bebeğim. Hadi iç bakalım. Tamam mı? Bitti mi? Bakayım. İç biraz daha iç. İç biraz daha hadi. Hah, kafanı da sok. Aferin. İç, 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 iç. Aferin, iç. İç kızım, iç. Dile bak, dile dile. İç. Evet. Bitti mi? Tamam. Hadi bakalım.